Şimdi bizim Kazan Tatarları Müzesi burası. Kazan Tatarları kim dersek, Kazan Tatarları daha önce İdil Bulgar Devleti vardı tarihte. İdil Bulgar Devleti 922'de ilk İslam'ı kabul eden Türk devleti. Daha sonra o yıkıldıktan sonra Altın Ordu Devleti kuruluyor. Altın Ordu Devleti yıkıldıktan sonra da Kazan Hanlığı kuruluyor. Kazan Hanlığı da 1552 yılında Rus egemenliğine geçiyor. 1552 yılından beri Rus egemenliği altında Tataristan bölgesi. Tabi bu Rus egemenliği devam edince baskılar çoğalıyor. 1893 yılında bizim dedelerimiz buraya göç ediyorlar. Göç ettiklerinde burada Eskişehir'e 80 kilometre ötede bir köy kuruyorlar. Göç ederken getirdikleri işte hani bu semaver bizim olmazsa olmaz, işte gaz ocağı, çöven kazanı dediğimiz, akordeon, dikiş makinesi. Ha bunları burada hani biz